Resim bölümü öğrencileri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Gazze'nin Gözyaşı projesi kapsamında resim çalışması yaptı.
Damlayı yapalım biraz. Şunu yapalım. Şurada damlaya çalışalım.
Gaziantep Ticaret Odası Güzel Sanatlar Lisemizin sevgili öğrencileri, öğretmenlerinin gözetiminde Gazze'de yaşanan dramı fırçalarından tuvallerine aktararak sanat eserleriyle bugün insanlık tarihinde eşi görülmemiş soykırım niteliğinde bir dramı eserlerine aktararak yarınlara bırakmayı hedeflediler. Sevgili çocuklarımız bize aynı zamanda şunu da gösteriyorlar. Maarif modelinin bize vermiş olduğu vizyonla gelecek medeniyet tasavvuru inşa edebilecek nesillerin yetiştirilmesi konusunda ümitlerimizi artırıyorlar. Emeği geçen bütün öğretmenlerimize ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum.
Olduğunu ve Mescid-i Aksa'nın yıkılmadığını göstermekteyiz. Buradan direnişi ise hala bir umudun olduğunu ve tekrar.
Şimdi bu süreç Milli Eğitim Müdürlüğümüzün önerisiyle biz böyle proje hazırlamaya karar verdik. Sonuç itibariyle Güzel Sanatlar Lisesi olarak ilimize çok önemli bir rol üstleniyoruz. İlimizin ilk Güzel Sanatlar Lisesiyiz. Bu bağlamda da bir sosyal farkındalık ve toplumsal bilinç uyandırmak adına öğrencilerimizin bu sosyal sorumluluğa sahip çıkması, üstlenmesiyle beraber de çok nitelikli bir sergiyle hazırlandık. Her bir öğrencimiz kendi duygu düşüncesini, yaşanmış dramı kendi tuvaline, kendi emekleriyle, kendi renkleriyle çok güzel bir resim ortaya koydular. Proje 26 eserden oluşuyor. 3 öğretmenimiz, atölye hocamız projeyi beraber koordine ettik.
Çocukların gözünde kalan son hocam. Arkada Temsil eden bir resmimiz var. Caminin insan
Daha önceki projelerimize göre çok daha etkili işler. Yaşanmışlık, o acı bir farkındalık duygusu olarak çocuklarda daha derin bir endişe ve yaraları var. Haliyle de tuvale aktarırken de çok daha duyarlı bir ürün ortaya koydular. Her bir öğrencimize bu anlamda tebrik ediyorum. Çok nitelikli işler ortaya koydular. Proje beklenen etkiyi sergileyeceğini düşünüyorum. Birçok gencimizin de bu anlamda okulumuzun projeye örnek alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ancak böyle bir sosyal farkındalıkla konuları ele alarak barış konusunu ele almamız gerekiyor. Savaşın kazananın olmadığını da dünya tarihinde yıllardır yaşadık ve gördük. Maalesef savaşların en acı tarafı ciddi acı ve dram bırakıyor, ciddi kayıp bırakıyor. Kazananı da maalesef olmuyor. Çocuklar da bu bilince maalesef çok güzel bir ele alarak da işlediler. Duygularını da çok net ortaya koydular. Ve tahmini olarak da bir iki buçuk aylık bir proje kapsamında 2,5 aylık bir emek var projemizde.
Oradaki yaşanan savaşı, hüzünleri kendimde hissederek yapmaya çalıştım özellikle de. Ve böyle bir resim çıkardım ortaya. Savaşın ortasında kalan anne ile çocuğun hüznü, dramı, birbirine sahip çıkmasını anlatmak istedim özellikle. O yüzden bu renkleri kullandım. Böyle bir resim yapmaya çalıştım.
Sadece böyle izleyerek hiçbir şey yapamadığımızı bilmek beni çok üzdü. Evet, resme ilk baktığınızda zaten Gazze'de acı çeken, zulme uğrayan kardeşlerimizin gözyaşlarını görüyorsunuz. Alta baktığımızda ise bir yıkıklık, çöküklük var. Hiçbir şekilde düzelemeyecek gibi duruyor ama ortada bizim dinimize, imanımıza hiçbir şekilde zarar gelemeyeceğini anlatan kubbe var. Hiçbir şekilde zarar getirmemeye özen gösterdim oraya. Ya yaparken açıkçası çok acı çektim ve empati duygum çok yüksekti. Çünkü aynı şey bizim başımıza gelseydi neler yaşardık, hani ne gibi bir duruma düşerdik. Bu beni çok üzdü ve tekrar hani hiçbir şey yapamamamız daha da üzdü.
Devam edebilir misin?
En azından ufak olsa bir bilinç uyandırmak istiyorum. Hem geleceğimiz için hem oradaki kardeşlerimiz için. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalıştık.